Sevgili Kova burcu dostlar, hepinize selam olsun. Mayıs ayı sizin için hangi enerjilerle gelecek? Mayıs ayında neler yaşayacaksınız? Buna hangi enerjiler ve gündemler eşlik edecek? Bunlara bakmak için karşınızdayım. Öncelikle Mayıs ayında bakalım ruh haliniz nasıl olacakmış? Size nasıl bir ruh hali eşlik edecekmiş? Evren size nasıl bir enerjiyle eşlik edecekmiş Mayıs ayında? Doğanın ruhu ve sizin doğanız Mayıs ayında nasıl olacakmış ve hangi arketiple e, Mayıs ayını yaşayacakmışsınız? Hop, kendi attı zaten. Böyle bir kova burçlarında bir sakinlik var ama yani böyle dışarıya gösterilen bir sakinlik gibi, sanki içlerinde tıkır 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 onları böyle ya kemiren ya heyecanlandıran bir takım duygular varmış gibi. Yani enerji şu an bana öyle akıyor. Bakalım gündem enerjileri onar günlük süreçlerde nasıl olacakmış? Para şövalyesiyle geldi. Çok güzel bir karttır. Bu kartın enerjisini çok severim. Siz de şöyle biraz seyredin isterseniz ben anlatırken. Ee, istediği düzeni e, kurabilmek, maddesel formdaki her türlü iş olabilir bu, yepyeni bir ev, bambaşka bir şehirde yepyeni sıfırdan bir hayat olabilir, e, yepyeni bir ilişki olabilir. Bunu kurabilmek ve bunu istikrarlı bir şekilde sürdürebilme enerjisi Mayıs ayında Kova burçlarına eşlik edecekmiş. Deste enerjisi böyle. Belki yeni bir iş yeri açmak, belki yeni bir yere taşınmak, belki yeni bir girişim yapmak, belki yeni bir şehre taşınmak, yeni bir ilişki. Bunların hepsinin başlatılıp aynı zamanda da istikrarlı sürdürülebilme enerjisi burası. Mayıs ayı böyle bir enerji getiriyor Kova burcu dostlara.
Peki affetmek enerjisiyle geliyor. Bugüne kadar yaptığınız hatalar için kendinize bir beyaz bayrak, teslim bayrağı bakar mısınız? Üstelik de bir ateşin üzerinde ve o ateşi söndüren, o acıyı, o yangını söndüren bir su sembolizmasıyla geliyor. Diyor ki bugüne kadar olan biten ne var idiyse önce kendini, sonra da bunu yaşadığın muhataplarını affet. Çünkü suçlu e, ve suç diye bir şey yok evrenin algısında. Sadece olan var ve olan her şey senin kendi tekamülün için sana bir hizmetti. Bu e, farkındalığa gel. Dolayısıyla bir affetme enerjisi çalıştır diyor Mayıs ayı için. Peki ne diyor? İşte bu affetme enerjisiyle burada da yepyeni düzenleri kurabilmekle ilgili bir enerji aktifken e tabii ki yenilenme ve tazelenme enerjisi de ruhen size eşlik edecekmiş. Peki bakalım, bir bencillik çalıştırma enerjisiyle geldi. Bu sağlıklı mı, sağlıksız mı o bencillik? Yani sağlıklı bir ben iradesine yerleşmek mi, yoksa bugüne kadar olan biten şeyler için ben kendimi affediyorum, başkasını da affetmiyorum gibi bir sağlıksız bencillik mi? Açılan kartlardan anlayacağız onu. Hevesli bir şey, e, enerji arketipli olacakmış. Yani dedim ya biraz önce, açılımdan önce, sanki böyle bir şeyler kıpır kıpır heyecan mı var, yoksa tıkır tıkır onu e, yiyen bir durum mu var sakin gibi gözükürlerken, dediğim gibi bir enerji bu. Burada e, hiçbir şeyi e, illa da okuma, okumam gerek, e, en iyi şekilde yapmam gerek gibi bir mükemmelliyetçi zihin kontrolüne takılmaksızın eline attığı her şeyi e, içsel bir keyifle, zevkle yapmak ve bundan da zevk almak. Yani hevesle uğraşmak, hevesle e, bir şeylere girişimde bulunmak. Dolayısıyla burada o hevesli haliniz zaman zaman e, devam ettirme, yani şuradaki o istikrarlı enerjiyi kıran bir şey olabilir. Yani şimdi buna heves ettim, bunu yapıyorum, buna heves ettim, bunu yapıyorum gibi sizi böyle yüzeysel bir noktada, yüzeysel bir enerjide kalmak konusunda uyaran bir e, arketiptir burası.
Bir bakın bakalım Mayıs ayında yeni yeni nelere heves edeceksiniz ve bunların hangilerini istikrarlı bir şekilde sürdüreceğinize dair bir inancınız var. Yani bu yenilikleri istikrarlı bir şekilde sürdüreceğiniz yerden çalıştırın diyor. Peki e, gölge olarak çalıştırırsanız bu niteliği ne olurmuş? Aslında hiçbir fikrinizin, bilginizin olmadığı, sadece heves içerisinde olduğunuz bir takım konularda insanlara sanki bu konuyla ilgili çok derin bir deneyiminiz, tecrübeniz varmışçasına e, sağlıksız bir şekilde hem böyle bir davranış hem de onları bir kandırma enerjisi çalışırmış. İşte bencillik biraz burada devreye girir. Ben heves ettim. Bunu sanki şöyle gibi bir enerji bu. Ben örnek misal olsun diye anlatıyorum ama siz o enerjiyi kendi hayatınızdaki karşılığı gibi alabilirsiniz. Çok heves ettiğiniz bir iş vardır ve onu almak ve yapmak, deneyimlemek istersiniz. Karşınızdaki size bununla ilgili bir tecrübeniz olup olmadığını sorduğunda sanki öyle bir C V'yi yıllardır doldurmuş ve tecrübeniz varmışçasına kendinizi ifade edip o işi sadece bencilce deneyimleme duygunuzla almak ister gibi. Bunu ilişkiye de e, uyarlayabilirsiniz. Aslında sadece hevesle, tutkuyla, bir anlık dürtüyle istediğiniz bir ilişkidir. Oysa karşınızdaki ciddi bir ilişki istiyordur. Sanki siz de öyle istiyormuşçasına davranarak giriştiğiniz ama sonra da kaçıp gittiğiniz, yani bencillik çalıştırdığınız bir e, enerji olabilir. Keza zaten hmm, hayal dünyasında yaşamak Neptün'le geldi. Burada e, sorumluluk almaktan kaçmak, işte yani bu heves ettiğiniz şeyi anlık bir bencillik duygusuyla e, isteyip sonra ben bunu istemiştim ama bunun da bir takım sorumlulukları varmış, ben bu sorumluluklara gelemem duygusuyla kaçma enerjisi var burada. Oysa burada empatiyi e, çalıştırmanız gerekiyormuş. Bu hayal dünyasından biraz uzak olmanız gerekiyor. Keza ruh haliniz de bir takım değişiklikler, bir takım yenilikler, tazelenmeler, evet hayatımda e, geliyor, bunun ayak seslerini duyuyorum ama henüz ben daha bunu nasıl yürüyeceğim, ne yapacağım, nereye doğru gideceğim bilemiyorum çünkü önümdeki sis henüz kalkmadı dediğiniz bir belirsizlik hissi de size eşlik edecekmiş Mayıs ayında. Peki ilk on gün ne olacakmış? Bir küskünlük enerjisi var. Üstelik de aşka dair. Üstelik de bunu bu aşka dair küskünlüğü intikam almak için kullanacağınız bir on günlük enerjiden bahsediyor. Şimdi bu bencilliğin çok da sağlıklı bir yerden yerleşmek olmadığını, bu affetme enerjisini sadece kendinizi affetmek için kullandığınızı, dolayısıyla diğer herkese yapacağınız, yani sizin yaşadığınız bu acıların intikamını almak için yapacağınız her şeyin mübah olduğunu düşündüğünüz bir enerji var burada.
Ee, sevgili kovalar, burası biraz dikkat. Seçimlerinizi intikam, sizin e, o kalbinizi kırıp küstüm oynamıyorum enerjisine sizi sokan durum her neyse, bu durumdan intikam almak için seçim yapmayla yüz yüze geleceğiniz bir on gün var gibi gözüküyor Mayıs ayının ilk on gününde. Oysa sistem size burada yepyeni bir düzen uzatır, yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir şans, fırsat verir. Siz burada kaybettiklerinizin intikamını affetmediğiniz için ve bencilce bir intikam hayal dünyasında yaşadığınız bir yerden e, davranma ihtimaliniz olduğu için işte burada e, bu seçimi sağlıklı yerden yapmama ihtimaliniz var gibi gözüküyor. Ben enerjiyi geldiği gibi okuyayım da dostlar, siz iradenizle buradaki seçimi sağlıklı bir yerden yaparak Mayıs ayının bütün kaderini affettiğiniz, yenilendiğiniz ve istikrarlı bir enerjiyle alanlar açtığınız yerden kullanın. Para altılısı diyor ki, ikinci on günde geçmişe dair özlediğin ve yeniden yaşamak istediğin bir takım hal, durum e, ve zamanlar var, özlemini çektiğin. İşte bu belki kendinizi vakti zamanında çok mutlu hissettiğiniz bir iş, çok tamamlanmış hissettiğiniz bir ilişki, e, çok keyifli hissettiğiniz, dostlarınızla geçirdiğiniz bir dönemdir. Hayatınızın böyle bir dönemine dair bir özlem enerjisi var. Dolayısıyla bu özlem enerjisiyle içinizde yükselen o duygular, eğer burada ego ile çalışırsa, çünkü güneş hem bu özlemin olduğu durumu e, size aydınlatır ve der ki bak bakalım orada asıl özlediğin ne? Özlediğin her neyse o zaten senin özünde der burada. Oysa ki özlediğiniz şeyin özünüzde var olan değil de sanki o andaki zaman, mekan ya da kişiler olduğunu düşünerek orada egoyu büyütürseniz, kıskançlık ve paylaşmak istemeyen, bana ait olan bende kalsın duygusuyla e, ve e, o egoyu çalıştırdığınız bir yerden gelen, yani ruh haliniz, dışarıya ne gösteriyorsunuz onu bilmiyorum ama içsel olarak ruh haliniz bencillikle, intikamla ve kıskançlıkla çalışıyor kova burçları. Buralarla bir yüzleşmek ve buraları bir şifalandırıp affetme enerjisine geçmeniz lazım. Bu bağışlama enerjisi sizin için Mayıs ayında çok kıymetli. Peki son on gün ne diyor? Yani işte bu seçimleri Küstüğünüz, özlediğiniz, bir türlü e, istediğiniz gibi yürümediği için egonuzu, bencilliğinizi büyüttüğünüz ve seçimlerinizi intikamdan yana e, ve kıskançlıkla yaptığınız bir enerji e, şeklinde çalıştırırsanız, seçiminizi ve iradenizi buradan koyarsanız sistemsel olarak bir yıkım enerjisi var. İşte buradaki asıl yıkım egonuzun yıkılmasıdır. Sistem diyor ki sana bu kadar affetme, yenilenme, tazelenme ve yepyeni düzenler kurabilme ile ilgili enerjileri getiriyorum. Sen burada hayalperest ve sadece tutkularınla, o tutkular da e, intikam almak, kıskançlık ve bunların hepsinde sevilme ihtiyacından, aslında özünde özlediğiniz şeyin o çok sevilme ihtiyacıyla e, uyandığı bir yerden bu sevilme ihtiyacını böyle öfkeli ve m, sağlıksız duygularla yaşarsan e, senin egonu kıracak e, olaylarla seni karşı karşıya getiririm diyor. Bu egonun kırılmasıyla e, bu açılımı dinleyen kova dostum eğer bir kadınsa içindeki kutsal, o özündeki e, kutsal kadın olma halini e, açığa çıkarabilir. Eğer bir erkek dostum dinliyorsa bu yıkımı bir kadın yüzünden, bir kadın e, sebebiyle yaşayabileceği gibi burada egosunu kırıp sağlıklı bir yerden şifalandırırsa bunu e, ona el verecek bir kadın olabilir bu süreçte. Fakat hepsi dediğim gibi sevilme ihtiyacınızdan kaynaklanıyor. Yani içsel olarak o sevilme ihtiyacınız sizi sağlıksız bir bencillikle ve de sorumluluğunu almayı istemeyeceğiniz bir heves girdiğiniz ve sonunda da intikama döndüreceğiniz bir yerle çalıştırıyor. Ben şöyle seçim kartını üste koymak istiyorum ki sağlıklı bir seçim yapınız burada. Peki Rumi buraya ne diyecek? Bu duruma Rumi'nin söyleyeceği neymiş bir bakalım sistemin aracısı olarak. Evet. Buradaki bu duyguyu terk et diyor. Sana iyi gelmeyen bu hali terk et. Zihninin seni esir ettiği, yorduğu şüpheyle, öfkeyle, intikamla, kıskançlıkla seni keskinleştirdiği yeri terk et. Çünkü sana ait olan, ruhunun ait olduğu yer bu sular değil, karşı kıyı diyor.
Sen kendini seçerek harekete geç. Çünkü aşk seçilmişler için bir gemidir. Burada seçeceğin şey sağlıklı bir iradedir. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir ve tüm renkler benimdir diyor. Sen burada duygularını e, sağaltıp affederek sağlıklı bir yere gelirsen işte o zaman tüm zevkler ve hoş şeyler elbette istikrarlı bir düzenle yenilenip tazelendiğin yerde senin için olacaktır diyor. Bir tane de evrensel mesaj istiyorum sevgili kova burçları için. Ee, burada biraz çünkü yani şifalanıyorum derken aslında o şifa sadece bana ait ve benim olacak gibi bir enerji çalışıyor bencilce. Bakalım ne diyor? Hakimiyet. Sahip olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor, rakiplerinizi geride bırakabilir ve sadece sakince gözlemleyebilirsiniz diyor. Burada asıl hakimiyeti kendi e, sağlıksız hallerinize bakarak, gözlemleyerek ve oraları şifalandırarak çalıştırın. Bir başkasına gözdağı vereceğiniz bir bencillikle hareket etmeyin. Keza her şeydeki güzelliği, bir gülümsemenin güzelliğini, aşkın güzelliğini her şeyden önce kendi güzelliğini gör diyor. Burada da evrensel mesaj kartları. Peki ben aldım, kabul ettim. Size de dinlediğiniz anda şifa olsun.